Merhaba değerli izleyenler. Bugün yine uygulamada çok fazla soru aldığımız bir konu hakkında sizlerle bilgiler paylaşacağız. Riskli yapı nedir? Ee, oturduğum binanın riskli yapı olduğunu düşünüyorum. Ee, nasıl bir yol izlemem gerekir? Tek başıma bir e, başvuru yapıp binanın e, risk durumunu tespit ettirebilir miyim gibi sorularla ilgili size bazı bilgiler paylaşacağız. E, riskli yapılara ilişkin e, mevzuatımızda çeşitli düzenlemeler yapılmış olup iki bin yedi yılında yapı denetimine ilişkin ilk düzenleme getirildi. iki bin yedi yılından sonra da iki bin on iki yılında e, kentsel dönüşüm yasası getirilerek nitelikli ve gerekli düzenlemeler kanunen, kanunen yasalaşmış oldu. E, bu açıdan değerlendirecek olursak iki bin yedi yılından önce yapılan taşınmazlar, binalar nispeten e, riskli yapı. iki bin yedi yılından iki bin on iki yılına kadar yapılan yapılar yapı denetimi nezdinde yapıldığı için orta riskli yapı. iki bin on iki yılından yapılan binalarsa, yani kentsel dönüşüm yasası getirildikten sonra yapılan binalarsa nispeten risksiz yapı olarak kanunen değerlendirilebilir. Şimdi burada e, oturduğunuz binaya ilişkin riskli yapı yahut güçlendirilmesi gereken bir yapı olup olmadığını düşündüğünüz durumunda ne yapabiliriz diye e, sorular geliniyor. Şimdi siz e, burada WhatsApp yazışmalarında, işte yönetimlerin, sitelerin WhatsApp yazışmalarında yahut apartmanların kat malikleri arasında geçen görüşmelerde bir kat maliki bu testlerin yapılmasını çok uygun ve zorunlu görürken kimi kat maliki ya buna gerek yok, çok tedirgin olacak bir durum yok, bizim binamız zaten güçlü diye düşüncelerle gelebiliyor ve bu durumda da kat malikleri arasında bir ihtilaf çıkıyor olabiliyor. E şimdi burada şöyle bir bilgi karışıklığı var. Böyle bir testin sanki bütün bina sahibi maliklerin hep beraber yahut üçte iki çoğunlukla karar aldıktan sonra böyle bir başvuru yapılacağına dair bir yanlış bilinen bilgiler oluyor. Yahut oy çokluğuyla bütün maliklerin bunu talep ediyor olması gerektiğine ilişkin çeşitli düşünceler oluyor. Burada bazı bilgi kirlilikleri var. Şimdi şöyle, siz binanızın riskli yapı olduğunu düşündüğünüzde e, yahut güçlendirilmesi gereken bir bina olduğunu düşündüğünüzde bunu yüzde bir hisse sahibi dahi olsanız gidip e, tek başınıza talep edebilir olabiliyorsunuz öncelikle. Böyle bir talepte bulunmak istediğiniz durumda da karşınıza iki yol çıkıyor. Özel, özel rapor alınması yahut riskli yapı testinin yaptırılması diye önünüze iki ayrı seçenek çıkıyor. Burada özel rapor herhangi bir kuruluştan yahut bir kamu kuruluşundan sizin binanızın mevcut durumunu gösteren bir gösteren mahiyette bir rapor olarak düzenleniyor bu rapor. İşte siz bu raporda eksikleri görüp binanızı güçlendirebilir yahut çok riskli gözüktüğü için bu raporla resmi bir riskli yapı testi başvurusunda bulunabilirsiniz.
Özel raporun hiçbir yaptırımı olmayan bir rapor. Burada bir bilgi kirliliği oluyor. Özel rapor hiçbir şekilde size bir şeyi zorunlu tutan bir rapor değil. Ee, size zorunlulukları getiren rapor diğeri riskli yapı testine ilişkin tutulan rapor. Şimdi riskli yapı testini de sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilendiği kurumlar tarafından yapılabiliyor bu rapor ve burada artık binanız riskli çıkarsa işte o zaman yıkım kararı güçlendirilmesi gereken bir bina çıkarsa güçlendirilmesi gereken bir bina olduğuna dair kararlar vesaireler o mekanizmalar işte bu durumda gündeme geliyor ki burada bile yapılması gereken adımlar oluyor. Yani pek çok kişi şu yanlışa düşüyor açıkçası. Ya biz bir test yaptırırız, hemen binamız yıkılırsa, hemen binamızda güçlendirilmesi gereken olmadık prosedürlerle karşı karşıya kalırsak. Hayır, siz özel rapor aldığınızda hiçbir yapı yaptırımdan sorumlu değilsiniz. Buna ilişkin ancak bakanlıkça yetkilendirilmiş bir kurum tarafından yaptırılmış bir rapor ve burada alınmış ve kesinleşmiş bir riskli yapı raporu varsa bu belirtilen hususlarla ancak o zaman karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi e, riskli yapı olduğunu düşündünüz, özel rapor alabilirsiniz dedik yahut e, riskli yapı testi yaptırabilirsiniz dedik. Burada bu sefer kiracılar diyor ki ya ben kat maliki değilim ama bu binada yaşıyorum, ben bu başvuruyu yapamayacak mıyım? E, nasıl yapabilirim diye soruyla geliniliyor. Şimdi bizim kanunumuza göre öncelikle binada oturma ve kat maliki olmak şartıyla bu başvurunun yapılabileceği düzenleniyor. Ancak kanunun, kentsel dönüşüm Kanunu'nun uygulama yönetmeliğinin yedi iki B maddesinde de riskli yapı olduğunu düşünen kişilerin şikayet yoluyla bakanlığa başvuru yapabileceği düzenleme altına alınıyor. Yani buradan şu anlam çıkıyor. Siz kat maliki de olmasanız, yüzde bir dahi hissedar da olmasanız herhangi bir yapının riskli olduğunu düşündüğünüzde bakanlığa yapacağınız şikayetle bina ilişkin bir test yapılmasını talep ediyor olabiliyorsunuz. Yani bunu sadece kiracı olduğunuz bina olarak da düşünmeyin. Örneğin çocuğunuz okula gidiyor. Maliki değilsiniz ama riskli yapı olduğunu düşünüyorsunuz okulun. İşte bu durumda da yine aynı şekilde Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne başvurarak ben bu işte örneğin kiracısınız, ben bu binada mal sahibi değilim ancak riskli olduğunu düşünüyorum. Yahut okulda benim çocuğum gidiyor ya da başkası gidiyor, bu yapıyla ilgili şöyle bir endişem var, ben bu yapının riskli yapı olduğunu düşünüyorum dediğinizde yapacağınız şikayet üzerine işlem yapılıyor. Burada şöyle bir yol izleniliyor. Sizin yaptığınız şikayetin üzerine Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından kat maliklerine bir yazı yazılıyor ve deniliyor ki bu yapının riskli yapı olduğuna ilişkin şikayet var. Siz bu binadan karot aldırarak bu yapının riskli yapı, yapı olup olmadığını test ettirip otuz gün içerisinde bana bilgi verin diye bakanlık tarafından bir yazı gönderiliyor. Kat malikleri buna istinaden eğer ki bu testi yapıp göndermezse bakanlık bunu belediyelere veya idarelere yaptırıp bedelini de kat maliklerine rücu ediyor. Örneğin taşınmazdasınız, kat malikisiniz.
Dediğim gibi riskli yapı olduğunu düşünüyorsunuz. Yapmanız gereken iki yol var. Bir, özel rapor alabilirsiniz. İki, riskli yapı tespiti yaptırabilirsiniz. Riskli yapı başvurusunda bulundunuz ve raporda kesinleşmiş bir riskli yapı yahut güçlendirilmesi gereken bir yapı kararı çıkıyor. İşte bu durumda sizin şu yapacağınız iki yol oluyor. Eğer binanız riskli yapı ve yıkılması gereken bir, yani şöyle güçlendirilemez bir yapı çıkıyorsa bu yıkılması gereken bir bina anlamına geliyor. Ve burada artık sizin ivedilikle bir yıkım kararı almanız gerekiyor. Burada şöyle bir düzenleme var. Arsa payının üçte iki çoğunluğuyla hızlı bir şekilde yıkıma ilişkin karar alabilir oluyorsunuz. Bu kararı almanız için herhangi bir e, kat malikleri toplantısı yapılmasına gerek yok. Siz üçte iki çoğunlukla bu kararı alıp e, yıkımı, e, yıkım kararını e, gerçekleştiriyor olabiliyorsunuz. Burada şöyle bir durum var. Toplantıya, karara katılmayan üçte bir kişiye bu durum ihtar ediliyor. Karara katılmaları isteniliyor. Eğer bu üçte bir kişi de karara katılmaz ise onlara on beş günlük süre veriyor. on beşinci günden sonra onların payının satılması talep edilebiliniyor. Yani kanunumuz yıkılması gereken riskli bir bina olması durumunda çok ciddi şekilde e, karara katılmayan e, maliklerin taşınmazının satışına kadar e, düzenlemeyi e, mevcut bulunduruyor. E, yapınız riskli değil, güçlendirilmesi gereken e, bir yapı çıkarsa eğer buradaki prosedür birazcık daha farklı. Burada e, kat malikleri kurulu bir karar kesinlikle bu bir şart oluyor. Yıkımda böyle bir e, toplantı yapılmasına gerek yok ama e, güçlendirilme işleminin yapılması için bir toplantı zorunlu olarak yapılması gerekiyor ve burada da bağımsız bölüm sahibinin beşte dördü çoğunlukla karar alınması gerekiyor. Burada güçlendirme güçlendirme maliyetine katılmayan kişiler için de bir aidat giderlerinden oluyor güçlendirme maliyeti. Aylık yüzde beş, yıllık yüzde altmış faiz uygulanabilir oluyor. Yani sizin katlanmanız gereken rakam yüz binken ve siz bunu ödemiyorken yüz altmış bin yıllık yüzde altmış faizi yüz altmış bin artı avukatlık ve dava masraflarıyla beraber bir anda bu rakamı ödemek zorunda kalabilir olabilirsiniz. Bu da oldukça önemli, dikkat edilmesi gereken bir durum. Şimdi güçlendirme, işte yıkmak, yıkılmaması yerine binanın güçlendirilmesini istiyorsanız kesinlikle bir teknik rapor ve bu teknik raporda da binanın güçlendirilebilir olduğuna dair ibarenin yer alması gerekiyor. Kat malikleri biraz önce belirttiğim gibi toplantı yapması ve toplantıda bunu karar altına alması gerekiyor. beşte dört çoğunlukla, bağımsız bölüm sayısının beşte dördü çoğunluğuyla ve belediyeye bu belgelerle beraber, teknik raporla beraber başvuru yapması gerekiyor. Bu başvuruyu yaptıktan sonra da artık belediyenin buna ilişkin ruhsatı vermemesi söz konusu değil. Belediye artık size bu çerçevede güçlendirme ilişkin ruhsatınızı veriyor ve işlemlere başlayabiliyorsunuz.
Şimdi bir de şöyle bir soru geliyor. Riskli yapı testi yapılmasına yapılması engellenebilir mi? İşte kat maliklerinden biri kapıyı açmayarak karot alınmasına mani olabilir mi vesaire diye sorular geliyor. Riskli yapı testi yapılmasını engellemek bir suç açıkçası. Bu T C K kapsamında, Türk Ceza Kanunu kapsamında da suç olarak bir düzenleme altında. Yani bu işleme mani olan kişiler suç işlemiş oluyor ve bunu yapmakla yetkilendirilmiş kurul, kurum, kişi kapıyı açmazsa örneğin gidip e, polis marifetiyle zorla içeri girerek e, bu karot vesaire gereken e, doneleri alıp testini yapabilir oluyor. O yüzden e, bunu, buna direnilmesi bir suç. Bu da önemli. E bir de şimdi bize deniliyor ki tamam bizim yapımız örneğin bir şimdi kira ev kiralayacağız veya taşınmaz satın alacağız. E nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hani bizim kanunen ya da yapabileceğimiz bir şey var mı? Şimdi şöyle, tapu alenidir e, ve bilgi alma hakkı doğrultusunda bütün vatandaşlar gidip tapudan e, kiralamak istediği yahut satın almak istediği taşınmaza ilişkin bütün bilgileri inceleyebilir oluyor. Yahut belediyeye gidip yine taşınmazın bütün bilgilerine ulaşabilir oluyorsunuz. Örneğin imar dosyasını incelediğinizde taşınmaza verilmiş bir yapı tatil tutanağı var mı? Yahut iskana aykırı bir durum var mı? Zamanında kesilmiş bir ceza var mı? E, Bu ceza ne şekilde giderilmiş? Yıkım kararı olduğu halde yıkılmamış mı? Gibi detayları da e, incelemenizde fayda oluyor. Bunların tamamını inceledikten sonra e, ve iki bin on iki yılından özellikle sonra yapılmış bir yapı olduğunu inceleyip değerlendirmenizden sonra daha korunaklı ve güvenli şekilde bu tarz seçimlerinizi yapabilir oluyorsunuz. İskanı olmayan, yapı tutanağı, yapı tatil tutanağı düzenlenen, e, imara aykırı yapılıp e, denetlenmeyen, daha sonradan e, iskan alan vesaire yapılardan uzak durulması tabii ki de e, fayda teşkil ediyor. E, bizim bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. E, sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. İyi günler dileriz.